Let the darkness take control.
Herkese merhabalar. Bugün CECELİON aldım. Tankımız CECELİON almamı istedi. Ben de kırmadım. Ses aldım. Bakalım. Güzel bir maç geçme dileğiyle. Karşımızda Valir var. Ormancılar Lapu. Bizim de ormancımız Lance. Olsun, bir tane tutturduk. Şu ufağa yardım edeyim. 2 olsun. Blue'sun olsun. Ben de bu farmı itip de 2 olayım. Üste bir gank giderim. Valir, ne yapıyorsun kanks? Şu anda 4 ve olana kadar, bir de stack kasana kadar manam çabuk bitecek. Bir o sıkıntım var. Geri çıkıyorlar. Hemen parlayan asadan ufak 700'ünü önereceğim. Ve base atacağım. Güzel. Evet, aşağıda Guni düşürdü. İyi oynayan bir Guni her türlü kaleti düşürür. Şu anlık iyi gidiyoruz. Hemen şöyle vurayım. Valeri de farm kaçırsın bir tane. Bunu alıp doğru üste gitmek istiyorum. Valeri aşağıda zaten. Güzel, Valeri düştü. Moskov yanlış oynadın kanka orada. Güzel.
İnce ince dürttüm biraz ve lane'ime geri dönmek istiyorum. Şuradan hemen bir yıldırım cop öndüreceğim. Aslında biraz mid kulesine vurabilirim. Biraz vurup hemen midi itip geleceğim Lance. Ama alırsın sen onu kendin. O Guni var, geldim geldim geldim.
Takımın kaplumbağayı katletti. Harika oyun. İyi oyundu.
Valir Reis'in canı azdı. Geliyorum.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Kestim mi? Kestim.
2'de 2.
Güzel.
Harika oyun. Yoldayım.
Tig'in bir yerden görüşü geldi. Üst çalıda büyük ihtimalle. Aynen.
Seri katil.
Bayağı vurdum ama.
Geri çekil. Harika oyun.
Tamam, nice. Ormancımızı öldürtmedik. Hiç de düşmemiş. Ben şurada bir seri base atayım tekrardan. Ardından üste çıkacağım. Hanabi'yi düşürmüşüz ama bir kere daha düşürmekte fayda vardır. Çünkü Hanabi kasıldığı zaman vuruyor. Moskova da vuruyor ama
Geri çekil.
düşürmemiz gerekir yani. Üst lane iten yok. Mid lane'i. O yüzden onlar birbirlerini alsın.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Moskovcu'nun canı yok.
Desteğe ihtiyacım var. Kana susamış.
Açar mıyız kuleyi? Açarız. Çık lan çık.
Takımın bir kule yıktı.
Bir düşmanı katletti.
Güzel. İlk killimi aldım. 6 dakika sonra.
Durdurulamıyor.
Tut. Kitle onu, kitle onu, kitle onu.
Takımın bir kule yıktı.
Helalsin.
Bir düşmanı katletti.
Uf, tek yedi. Aslında konsantre enerji yerine kutsal kristal çıksam daha iyi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Adam bir an o kadar hasar vuramayacağım zannetti ama.
Seri katil. Toplan.
Hemen şunu da atayım. Aslında ölmek istemiyorum. Şu an aşırı zorluyorum. Güzelsin. Çok güzelsin.
Toplan. Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Geçti.
Manam bitti.
Bir kule yıktı. 2'de 2.
Çok güzel. Killlerimizi aldık. Artık mid kendi kendine açılır. Ben de bir base'imi döneyim artık.
Takımın bir kule yıktı.
Üstte Lapu var. Üste çıkalım.
Toplan.
Adamın farmı yine o kadar kötü değil diyeceğim de kötü. Ama Moskov'u keser yani. Moskov kankam geldim.
Takımın bir kule yıktı.
Nasıl? Şaka. <laughs>
Lord yakında dirilecek.
Güzel hasar verdim.
Efsanevi. 3'te 3. Durdurulamıyor.
Sonucu nerede? Bana bir tane ne verebilirsin? Adalet kılıcı olabilir.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Harika oyun.
Rakip takım katledildi. Adamların içinden geçtik.
Düşman katledildi. Harika oyun. İyi oyundu. Ezip geçti.
Hadi Valir, hadi Valir evine.
Kana susamış.
Evine kardeşim. Öyle dürtmeyle olmaz o işler.
Takımın bir kule yıktı. Victory!
Evet, güzel maçtı. MVP alamadık ama hemen hemen alıyormuşuzdu. İzleyen herkese teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. İstediğiniz bir challenge, oynamamı istediğiniz bir karakter olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrardan izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın.